Merhaba arkadaşlar, Süleyman Gök. Nokta belirleme yöntemlerinden 6. yöntem olan tetikleme noktalarına göre nokta belirleme yöntemini anlatacağım. Nokta belirlerken, tetikleme noktalarına göre nokta belirlerken neye dikkat edeceksiniz, nelere bileceksiniz? Benden hacamat eğitim alanlar bilirler. Normalde modül 1'de pek anlatmıyoruz. Modül 2'de anlatıyoruz ama online eğitim sonrası modül 1'de de anlatmaya başladık. Çünkü online eğitimin avantajı daha fazla bize zaman süresi tanıyor. Şimdi orada adım adım hacamat yapılışını anlatırken nokta belirle, yani kupa sayısını belirledikten sonra kupaları ya belirledik. Kupaları nereye uygulayacağımızı belirleyeceğiz. Dördüncü adımda o nokta belirleme yöntemlerinden hatırlarsanız kitapta toplamda 5 tane yöntemden bahsediyoruz. Aslında 7-8 tane yöntem var. Bunu yazmamamızın nedeni çok daha detaylı olması, çok daha altyapısı olmayan kişilerin yanlış anlayarak yanlış sonuçlara ulaşmasını istemediğimizden anlatmıyorduk. Fakat şu anda ben bu 6. yöntemi biraz böyle video elimden geldiğince video ile anlatmaya çalışacağım. Başarılı bir hacamat uygulamasında hacamatın başarısını etkileyen birçok faktör vardır. Bunların en başındaki uygulama sırasına göre ele alırsak ön vakumlama, ön vakumlamanın süresi, ön vakumlamanın şiddeti hacamatın başarısını oldukça etkileyen bir maddedir. İkinci sırada kesiler, üçüncü sırada işte ikinci vakumlama. Bir de tabii ki hacamat noktalarını belirlerken hangi noktaya hacamat yaptığınız da önemli. Neye göre belirlediğiniz de önemli. Ne kadar çok nokta belirleme yöntemini anlarsanız o kadar çok başarılı olursunuz. Tetikleme yöntemleri de yine ağrılı, özellikle sırt ağrısı, bel ağrısı, baş ağrısı, her türlü kas ağrıları nedeniyle hacamata gelen hastalara nokta belirlemede başarılı bir hacamat uygulaması yapmak istiyorsanız da bu tetikleme noktalarına göre nokta belirlemeni de anlamanız lazım. Geleneksel tıpta şöyle bir kural var. Ağrı neredeyse nokta orasıdır. Genel olarak bu hipotez, bu kural doğrudur. Tetikleme noktalarına göre nokta belirlerken de kısmen doğrudur. Kısmen dediğim %20, %30 oranında doğrudur. Ama %70 oranında bu hipotez, bu tez doğru olmayabilir. Şöyle ki ağrının olduğu nokta ağrıyı başlatan sebep olan noktayla aynı olmayabilir. Bunu anlayabilmek için ilk önce tetikleme noktası nedir? Trigger point diye, İngilizce'de trigger point diye adlandıran nokta. Tetikleme noktası nedir? O kaslardaki nodüller nasıl oluşur? Onu anlamaya çalışalım. Tetikleme noktası yani trigger point, diğer adıyla tetik nokta, kas fibrillerinin normal fonksiyonel ilişkisinin bozulduğu alandaki hassasiyetin bölgesel bir dağılım karakterinde olduğu ağrılı bir kas alanıdır. Tetik noktalar kası ya zayıflatırlar ya gergin hale getirirler ya da her ikisi birden yaparak, yani hem zayıflatarak hem de gergin bir hale getirerek Oranın ağrı oluşmasına, o bölgenin kasın bulunduğu bölgede ağrı oluşmasına neden olabilir. İlla da kasın bulunduğu bölgede olmasına gerekmez. Yani ağrının olduğu noktayla ağrıyı tetikleyen nokta arasında bayağı da mesafe olduğu durumlar olabilir. Ekranda gördüğünüz üzere. Tetik nokta kası hem kuvvetsiz hem de güçsüz hale getirir dedik. Parçası oldukları kas grubunda güçlü ve şiddetli kasılmalara neden olur. Devamlı kasılma halinde olan kaslar kemikteki origo ve insersiyonlara da gerilim uygulayarak komşu eklemlerde belirti ortaya çıkmasına neden olabilir. Yani tetik nokta müdahale edilmediği zaman vücuda giren oksijen dağılımı, dokuların beslenmesi, hücrelerin beslenmesi vesaire sekteye uğrayacağı için de o bölgesel olarak o dolaşımın düzgün olmadığı bölgelerde ister istemez toksik birikimine ve ağrılara neden olacaktır. Burada başarılı bir hacamat uygulamasında sizin başarılı olabilmesi için ağrıyan noktayı tespit edip, ki o yani hasta kendisi bildirecektir. Ağrıyan noktayı bildirdikten sonra o ağrıyla alakalı en doğru tetik noktasına önce lenf drenaj masajı ki önce küçük bir masaj, ardından da o bölgeye hacamat ve sülük uygulamaları sizin hacamattaki başarınızı çok çok daha ileri seviye artıracaktır. Peki tetik noktaları nasıl bulunur? Çok geniş bir kavram ama en basit şekliyle, en kolay bir şekilde, herkesin anlayacağı bir şekilde vücudumuzdaki tetik noktalar daima kas liflerinin hemen orta noktasında bulunur. Bu noktalar motor sinirlerin içeri girip kaslara kasılmasını söylediği sinyallerin beyne ilettiği noktalardır. Buralar aynı zamanda sarkomerlerin kilitlendiği, aynı zamanda tetik nokta oluşturduğu noktalardır. Kasın geniş bölgesini bilmek aynı zamanda tetik noktalarını bulmaya çok büyük yardım eder. Tabii ki bunu ben anlatıyorum ama eğer kasın yapıları, yönleri veya şeyleri hakkında hiçbir bilginiz yoksa bu tetik nokta bulunma sadece bir video izleyerek yapabileceğiniz bir şey değil. Hemen belirtmek istiyorum. Birazdan sizlere tetik noktası konusunda daha iyi anlamanız için ağrıyan nokta ile ağrıya sebep olan tetik nokta bağlantılarını gösteren anatomi posteri ve animasyonlar göstereceğim. Lakin benim burada gösterdiğim bilgiler genel bilgiler olup tetik noktalarının doğru bir şekilde belirlenmesini isterseniz, belirlemeyi öğrenmek isterseniz bir takım eklem hareketleri, muayeneleri vesaire, kolunu aldı, kaldır, işte indir, arkaya kaldır, ayağını kaldır gibi bir takım muayene yaptıktan sonra tetik noktasını tespit edebilirsiniz. Bu muayene yöntemleri de tabii ki eğitimli olur. Bu konuya ilginiz varsa İleri seviye hacamat modül 4 dediğimiz modül 1 temel hacamat eğitimiydi. Modül 2 işte hastalık teşhis, modül 3 fizyoloji, patoloji, anatomi eğitimi. Modül 4 de hastalıklara göre nokta belirleme yöntemi eğitimi alırsanız o eğitimde bu tetikleme noktalarına göre nokta belirlemeyi de anlatıyoruz. Bu şekilde kendinizi ilerletebilirsiniz. Benim burada göstereceğim poster sadece konuya ilgili olanların ne tür bir eğitim alacağınızı, ne işinize yarayacağınızı gösterme amaçlıdır. Örneğin size hacamat için birçok hasta geliyor. Genelde şu kulak arkasındaki migrenin tetikleme noktası dediğimiz migrenle alakalı noktalar veya böyle stresten kaynaklanan işte kulunç ağrısı dediğimiz şu omuz bölgesindeki ağrılarla geliyorlar. Dikkat ettiyseniz bir grup hasta, ya hocam bir seans hacamat yaptırdım, ben çok fayda gördüm, iyileştim. İkinci grup hasta, ya hocam gidiyorum gidiyorum hacamatçı hiçbir fayda görmüyorum şeklinde geri bildirimde bulunabiliyorlar. Şimdi o konuyu daha iyi anladığınızı, vakıf olduğunuzu tahmin ediyorum. Şimdi buradaki ağrının birinci nedeni migren kökenli olabilir. Orayla alakalı bir kafanın o bölgesinde tıkanıklık olabilir veya omuzun bu bölgesindeki ağrı o bölgeyle alakalı olabilir. Ama veya o bölgenin ağrısı şu noktada oluşmuş olan bir tetikleme noktası. Eğer ağrı buradaysa onun tetikleme noktası burasıdır. Burada tetikleme noktasının oluşup oluşmadığını da el yordamıyla, parmakla bir düzgün bir eğitim aldıktan sonra da onun da nasıl bulunacağını öğrenebilirsiniz. Burada şu anda konuya daha iyi anladığınızı ümit ediyorum. Tetik noktası neydi? Hem kası zayıflatıyordu hem de kası güçsüzleştirip aynı zamanda normal uzunluğundan daha da kısalıyordu. Şimdi kas kısaldığı zaman, şimdi sırtımızda örnek veriyorum şu trapez kası güçsüzleşti, zayıfladı, anladık. Ama bir de kısalma olayı olduğu zaman burada bir çekme hareketi yapıyor. O zaman eklemler de birbirine sürtünüp orada bir aşınmaya neden oluyor. Yani tetik noktasının çok ciddi bir komplikasyonları var. Onun bir en kısa zamanda tespit edilip oraya hacamatla, masajla veya uygun tedavi yöntemleriyle tedavinin mutlaka yapılması gerekiyor. Ağrının hemen ağrı ortaya çıktığı zaman müdahale edilmesi ileride oluşabilecek tekrar geriye dönüşü olmayan zararlar vermesinden çok daha iyi olacaktır. Bunu geçiyorum. Şimdi ben bir tane daha size örnek göstermek istiyorum. Bakın şu anda da başka bir posterden ben size örnek gösteriyorum. Bu da trigger points, yani tetikleme noktaları ile alakalı hazırlanmış posterler. Buna benzer posterleri ileride edinmek isterseniz bengümedikal.com'dan elde edebilirsiniz. Çok basit bir tanesini ben size göstereyim. Bakın burada ekranda çok Ekran görüntüsü olduğu için çok net bir görüntü değil. Şurada 1 ve 2 numaralı tetik noktaları gösterilmiş ve ikisinin de rengi yeşil. Burada oluşan tetik noktaları bakın vücudun aynı renk kodlamasıyla, yani 5 yaşındaki çocuğun bile anlayabileceği bir renk kodlaması var. Bakın burada oluşan tetik noktaları burada ağrıya vesile olabiliyor. Burada ağrıya vesile olabiliyor. Yine vücudun değişik noktalarını incelediğiniz zaman, o renk kodlamasına gittiğiniz zaman o tetik noktası burada ağrıya vesile olabiliyor. Buradan daha konuyu çok daha iyi anladığınızı tahmin ediyorum. Hasta size ağrıyla geldiği zaman ağrı tedavisi çok başlı başına bir sanat. Ağrıyla geldiği zaman kişinin ağrıyan yeri ağrıya sebep olan yeriyle aynı olmayabilir. Bunu da anladığınızı zannediyorum. Hepinize dinlediğiniz için, sabrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra bu online eğitim sistemlerinin ve dijital platformların gelişmesiyle de inşallah, söz vermiyorum ama Aralık ayından sonra, Ocak 21'den sonra haftada 2 kere, 3 kere bizden daha önce eğitim almış, hacamat eğitimi almış kişilere ücretsiz hacamat tekrar seminerleri, online hacamat tekrar seminerleri planlamayı düşünüyoruz. Çok büyük bir proje olacak. Hani hiçbir ücreti de olmadığından dolayı bu ekibi oluşturmak, onları biz online dijital platformda canlı bir şekilde eğitmek hani gerçekten bir emek ve bir çaba gerektirecek. Belki çok cüzi bir ücretle, yani oradaki organizasyonu yapan sekreterin cep harçlığı çıksın şeklinde bir cüzi bir ücretle de olabilir. Şu anda söz vermiyorum. İnşallah çalışmalarımız devam ediyor. Ocak 21'de durum belli olacak. Görüşmek dileğiyle diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.